Unité deux, leçon six, page quarante. Dialogue.
La chambre d'Elif.
Bienvenue dans ma chambre, Louise.
Ah, c'est joli.
Oui, c'est bien ici. C'est comme ma chambre à Istanbul. Tu vois l'affiche, là? C'est le Bosphore.
Et avec la musique, on est vraiment en Turquie.
Les cassettes sont ici.
Tiens, moi aussi j'ai une cassette de Tarkan. J'aime bien sa musique. Ah, tu as des chansons françaises. M, Zazie, bravo. Qui est-ce sur les photos? C'est ta famille?
Oui. Voici mes parents. Mon père avec ma mère. Et voilà ma petite sœur, Hülya, et ma grande sœur, Nilgün. Nous sommes trois filles.
Moi, j'ai un frère. Il s'appelle Thomas. Aïe aïe aïe, les garçons. Oh, la belle boîte. Qu'est-ce qu'il y a dedans?
Il y a un collier et des bracelets de Turquie.
Ah, nous, les filles, on adore ça.
Page quarante-trois. Activité dix A. Écoute les phrases et souligne les liaisons en Z. Phrase un.
Nous avons des enfants, ils ont dix ans et six ans.
Phrase deux.
Vous avez un téléphone?
Phrase trois.
Vous êtes professeur.
Bugün sayfa kırktaki diyaloğu okuyarak dersimize başlıyoruz. Altıncı dersimiz. Bienvenue dans ma chambre, Louise. C'est joli. Oui, c'est bien ici. C'est comme ma chambre à Istanbul. Tu vois l'affiche là? C'est le Bosphore. Et avec la musique, on est vraiment en Turquie. Les cassettes sont ici. Tiens, moi aussi j'ai une cassette de Tarkan. J'aime bien sa musique. Ah, tu as des chansons françaises. Zazie, bravo. Qui est sur les photos? C'est ta famille. Oui, voici mes parents. Mon père avec ma mère. Et voilà ma petite sœur et ma grande sœur Nilgün. Nous sommes trois filles. Moi, j'ai un frère. Il s'appelle Thomas. Aïe, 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 les garçons. Ah, la belle boîte. Il y a un collier et des bracelets de Turquie. Ah, nous les filles, on adore ça. Evet, sayfa kırktaki diyalogumuzu La chambre d'Elif, Elif'in odasını açıklayacağız bugün. Bienvenue dans ma chambre, Louise. Altıncı dersteyiz. Bienvenue, hoş geldiniz demek. Dans, İngilizce'deki in, içinde, in my room, odama hoş geldin, Louise. C'est joli, çok güzel. Oui, evet, c'est bien ici, evet burası güzel. C'est comme ma chambre à Istanbul. Comme, gibi, İngilizce'deki like preposition. Like me, benim gibi, comme moi. Benim İstanbul'daki odam gibi. Tu vois, görüyor musun? L'affiche, la, oradaki afişi görüyor musun? C'est le Bosphore. İstanbul Boğazı'nın Fransızca adı Bosfor. E ve avec la musique, Tarkan'ın müziği çalıyor. Müzikle birlikte, with demek. On est vraiment en Turquie. Vrai, doğru, vraiment, gerçekten. Biz gerçekten Türkiye'deyiz. Les cassettes sont ici. Kasetler burada. Ici.
Tiens, işte moi aussi, benim de. J'ai une cassette de Tarkan. Benim de Tarkan'ın bir kaseti var. J'aime, severim, bien, çok severim. Aime bien. Sa musique. Müzik feminen olduğu için onun müziği derken sa musique diyoruz. <coughs> Ah, tu as des chansons françaises. Avoir, sahip olmak. Do you have? Senin Fransız şarkıların mı var? M. Zazie, Fransız bir şarkıcı. Google'da ararsanız dinleyebilirsiniz. Bravo. Qui est sur les photos? Fotoğraftaki kim? Qui est? C'est ta famille. Senin ailen mi? It's your family. Oui, evet. Voici, işte mes parents. İşte benim ebeveynlerim. Mon père. Père maskülen olduğu için mon. Avec ma mère. Annemle birlikte. Et voilà ma petite sœur Hülya. İşte benim küçük kardeşim Hülya. Et ma grande sœur Nilgün. E büyük kız kardeşim Nilgün. Nous sommes trois filles. Fille, kız çocuğu demek. Biz üç kızız. Moi, ben, j'ai un frère. Benim bir erkek kardeşim var. Adı, il s'appelle Thomas. Ah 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 les, les garçons, ah erkekler. Oh la belle boîte, belle. Güzel. Feminen olduğu için kutu. La belle boîte, güzel kutu. Qu'est-ce qu'il y a dedans? Evet, qu'est-ce que? Şuraya kadar what sorusu. Qu'est-ce qu'il y a dedans? İçinde ne var? Il y a un collier. Bir kolye var. Var derken il y a diyoruz. Et des bracelets de Turquie. Ve Türkiye'den bilezikler. Ah, nous les filles, biz kızlar, on adore ça. Biz ona bayılırız. Evet, dersin bu bölümünü burada bitiriyoruz. Herkese başarılar diliyoruz. <clears throat> Dersin bu bölümünde altıncı dersin devamı da doğru yanlış sorusu var. Vrai doğru, faux yanlış. Siz bunu diyaloğa göre yapın. Buradaki sözcükleri diyalogdaki yerlerine yazmamız gerekiyor. Bracelet örnek verilmiş bilezik, maskülen. L'affiche, afiş feminen. Les cassettes çoğul feminen. Les photos çoğul feminen. La boîte kutu demek feminen. Le collier maskülen çoğul olarak verilmiş. Vocabulaire expression bölümüne baktığımızda ici, burası.
C'est ma chambre. Burası benim odam. Evet. Voici ma chambre. Demek ki yakındaki bir şeyi gösterirken voici diyeceğiz. İşte benim odam. Là. Orası. İkinci fotoğraf. Şuradaki sağdaki fotoğrafa bakarsak. C'est la chambre de mon frère. Benim erkek kardeşimin odasıdır o. Voilà. Evet, uzaktaki bir şeye voilà. La chambre de mon frère. Erkek kardeşimin odası. Demek ki yakındaki bir şeye burası ici, voici. İşte. Là, voilà. Uzaktaysa. Les chansons françaises, on adore ça. Buradaki ça'yı İngilizce'deki it gibi düşüneceğiz. Fransızca şarkılar, biz ona bayılırız. We love it. We love too much. Adore bir şeyi çok sevmek, bayılmak. J'adore les photos. Fotoğraflara bayılırım, çok severim. Qu'est-ce qu'il y a? Ne var? What is there sorusu. Il y a, şu var derken. Evet. Peki. Gramer bölümüyle devam edelim. <clears throat> Être olmak fiili. Artık altı şahsımız var. Bilmediğimiz bu bölümdekileri bilmiyorduk bugüne kadar ama bunları öğreneceğiz. Être olmak. Je suis, to be İngilizce'de. Tu es, il est, elle est. Nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. Evet, they are, we are eklendi. Avoir, to have, bir şeyi sevmek biliyorsunuz. J'ai, benim var. Tu as, senin var. Il a, onun var. Elle a, onun var. Nous avons, we have. Vous avez, you have. Ils ont, elles ont, they have. Adorer, bir şeyi çok sevmek. J'adore, çok severim. Tu adores, sen çok seversin. Il adore, elle adore. Nous adorons, biz çok severiz. Vous adorez, siz çok seversiniz. Ils adorent, elles adorent. Şu bölgede bir Z varmış gibi düşüneceğiz hep. Bunu unutmayalım.
Ils adorent gibi. Elles adorent çoğulda örneğin. Nous adorons. <coughs> Evet, sağ bölümde iki article défini. Bunlar İngilizce'deki the'ya karşılık geliyor. Le garçon. Article défini maskülen isimlerde le, feminenlerde la, sesliyle başlayanlarda l, l apostrof, çoğullarda l oluyor. Bundan önceki derslerde bunu öğrenmiştik. O yüzden rappel demiş. Hatırlatma şu bölüm. Le garçon, the boy, la fille, the girl, l'étudiant, the student, l'étudiante, the student, les parents, the parents gibi düşüneceğiz. Bir e İngilizce'deki un garçon. Bir şey maskülense ona bir derken un diyoruz. Un garçon, bir çocuk. Feminense une fille, bir kız çocuğu. Un étudiant, bir erkek öğrenci. Une étudiante, bir kız öğrenci. Des parents, belirsiz artikelin çoğulu da des oluyor artık. Buna dikkat edeceğiz. Belirli olursa le, belirsiz olursa des. Şimdi bir fotoğraf olduğunu düşünelim önünüzde. Bunu anlatmaya çalışalım. Nerede le garçon diyeceğim. Nerede un garçon? Nerede a boy? Nerede the boy? İngilizce'de olduğu gibi. Sur la photo, on the picture, fotoğrafta there is a boy and a girl. Var, there is, il y a, var. Ne var? Un garçon, bir erkek çocuk, et une fille, bir kız çocuğu. Le garçon, the boy, s'appelle Frédéric. Ki erkek çocuğun adı Frédéric'tir. E ve la fille s'appelle Marion. Ve kız çocuğunun adı Marion'dur. Bak. Bir şeyden ikinci defa bahsettiğimizde o artık belirli olur. Fotoğrafta bir erkek çocuk var. Artık ikinci defa le garçon, the boy oldu. Başka bir çocuk değil ki, o fotoğraftaki çocuk bahsettiğimiz. Fotoğrafta bir kız var. E, la fille oldu artık. Çünkü başka bir kız olamaz. Sadece o fotoğraftaki kız olduğu için. Yani a boy, the boy oldu. A girl, the girl oldu. İngilizce bilenler için.
Adjectif possessif singulier. Evet. Şimdi Fransızca e, mülkiyet iyelik zamirleri, sıfatları açısından pardon zengin bir dil. Eğer bir kelime maskülense her zaman olduğu gibi ayırıyoruz maskülen feminen. O kelimeler benim derken mon, senin derken ton, onun derken son getiriyoruz. Kelime feminense ma, ta, sa getiriyoruz. Çoğulda benim birden fazla bir objem, eşyam varsa me, te, se getiriyorum. Şimdi örneklere baktığımızda voilà mon père, my father dedim. Bakın mon. Feminen ol, maskülen olduğu için mon père. Ma mère benim annem. Feminen olduğu için ma mère. Sœur benim kız kardeşlerim. Normalde feminendir ama çoğul da aynı oluyor. M, T, S. Mes sœurs benim kız kardeşlerim. C'est ton père. Bu senin baban mı? C'est ta mère. Bu senin annen mi? Ce sont. S'nin çoğuludur. Bunu not edelim. Şu it is var İngilizce'deki, onun Fransızca'daki çoğulu ce sont. It is, those are gibi düşünelim. Ce sont tes parents. Bunlar senin ebeveynlerin mi? C'est son frère. Bu onun erkek kardeşi mi? C'est sa sœur. Bu onun kız kardeşi mi? Ce sont ses parents. Bunlar onun erkek ebeveynleri mi? Şeklinde yapacağız. Demek ki bir kelime maskülense benim derken mon, feminense ma, çoğulda birden fazlaysa me. Senin derken ton, feminende ta, çoğulda te. Son, sa, se şeklinde oluyor. Mon, my, ma da my, ton, your, ta da your, te de your. Son, his, her, sa, his, her, se, his, her yine. Burada şuna dikkat edeceğiz. İngilizce'de his ve her'ın seçimini sahip olan kişiye göre seçiyoruz. Kişi erkekse his, bayansa her. Ama Fransızca'da objeye göre. Obje feminense her durumda sa kullanacağız. Yani kravat Ali'ye ait olsa bile sa cravate, onun kravatı derken Ayşe'ye de ait olsa sa cravate. Örneğin pantolon Ayşe'ye ait olsa da son pantalon. Yine e, Ali'ye ait olsa da son pantolon. Burada önemli olan pantolonun cinsi, kelimenin cinsi. Evet. Evet, burada bazı sözcükler var, etkinlikler var. Onlara bakalım. Le téléphone, bir telefon derken un téléphone diyeceğim. La radio, bir radyo derken une radio diyeceğim. Les livres, çoğul olduğu için des livres. Le poster, maskülen olduğu için un poster. L'ordinateur, maskülendir, un ordinateur. Les jeux vidéo, des jeux vidéo. La télévision, une télévision. Les cassettes, des cassettes. Les C D, des C D. Les affiches de cinéma, des affiches de cinéma. Amélie filmini izlediniz mi bilmiyorum. Güzel bir filmdir. Paris'te bir pastanede geçer. Şiddetle tavsiye edilir. Peki bunlarla ilgili etkinlikleri siz yapacaksınız. Ancak şurada olan etkinliğe biz bakalım. on birinci etkinliğe birlikte bakalım. Mon père, benim babam. Parent, benim derken birden çoğul, çoğul olduğu için burada mes parents diyeceğim. Chambre feminen olduğu için ma chambre demem gerekiyor. Famille, senin ailen. Ta famille, değil mi? Frère, senin erkek kardeşin. Ton frère. Tes cassettes, senin kasetlerin. Onların fotoğrafları, ses photos. Sa musique, onun müziği. Son collier, onun kolyesi şeklinde bu tabloyu doldurabiliriz. <laughs> Bu dersimizi burada bitiriyoruz. Herkese kolay gelsin. Hoşça kalın. À bientôt.